Nedim Şener, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Kim bu yargıdaki kriptolar? Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Danıştay beşinci Dairesi'nin FETÖ'yle irtibat ve iltisaklı olduğu gerekçesiyle meslekten ihraç edilen yüz yetmiş sekiz ismin mesleğe dönmelerine karar vermesine ilişkin çok ama çok önemli bir açıklama yaptı. Türkiye'nin FETÖ'yle mücadelesinin politik bir konu olmadığını, milli bir mesele olduğunu ve siyasetin üzerindeki sorumluluklar gibi yargının üzerine de sorumluluklar düştüğünü söyledi. Bunların çok çok büyük bir kısmı tasfiye edildi. Ama hala devletin, kamunun içerisinde muhtemeldir ki karda yürüyüp izini belli etmeyen bir takım kriptolar vardır. Bunlarla da mücadele edilmesi lazım. Yargının bu kararı da tabii gerekçesini şu anda bilmiyoruz ama bu kadar ciddi bir meseleyken böyle bir kararın alınmış olması herhalde FETÖ'yle mücadeleye katkı sağlamayacaktır dedi. Bakan Bozdağ'ın rahatsızlığı. Danıştay beşinci Dairesi tarafından verilen kararlara tepki sadece Numan Kurtulmuş'un sözleriyle sınırlı değil. Hakimler ve Savcılar Kurulu başta olmak üzere edindiğimiz bilgilere göre Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da kararlardan rahatsızlığını ilgili kurumlarla paylaştı. Yargı içinden ve dışından da gelişmelere çok sayıda tepki var. Numan Kurtulmuş'un karda yürüyüp izini belli etmeyen bir takım kriptolar vardır cümlesinin üzerinde önemli durmak gerekiyor. Evet, devletin tüm kurumlarının siyasetin FETÖ'yle mücadelesi çok önemli ama yargı bu mücadelenin kazanılmasında en önemli güç merkezi. Yargıya düşen üç görev. FETÖ'yle mücadelede yargıya üç önemli görev düşüyor. Birincisi, yürütülen soruşturmaların adaletli bir karara bağlanması. İkincisi, yargı içindeki FETÖ'cülerin temizlenmesi. Üçüncüsü de ihraç edilen hakim ve savcıların görevlerine dönmesiyle ilgili kararların da sağlıklı alınması. Numan Kurtulmuş'un sözünü ettiği karda yürüyüp izini belli etmeyen kripto tanımına uyanları FETÖ davalarında Yargıtay içtihatlarına bile aykırı biçimde verilen kararlardan tanıyabiliyoruz. Yargıda renklenen FETÖ'cüler. FETÖ'nün renklendirme taktiği gereği farklı kimliklere bürünen elemanlarının kod adı kullanan, mahrem imamlarla ankesörlü hatlarla iletişim kuran ve itirafçı olanlarla ilgili verdiği beraat kararları bunun en açık örneği. Ankesöre beraat veren ankesörcü hakim. Basına yansıdığı için tek bir örnek vereceğim. Bir ilimizde yargılanan C B A isimli askeri öğrencinin mahrem imamlarla yirmi dört kez ankesörlü hatlar üzerinden irtibat kurduğu tespit edildi.
Kod adı kullandığını itirafta eden bu kişi hakkında delil yetersizliğinden beraat kararı verildi. Oysa Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin ankesörlü hat üzerinden irtibatı FETÖ örgüt üyeliği için yeterli olduğuna dair verdiği karar mevcut. Buna karşın beraat kararı veren mahkeme başkanının da iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on beş ve iki bin on altıda mahrem imamlarla ankesörlü hat üzerinden iletişim kurduğu belirlendi. Mahkeme üyesi olan bir hakimin hem kendisinin hem de iki kardeşinin FETÖ okullarında eğitim kaydı belirlendi. Bu örnek yargının FETÖ ile mücadelesi gibi yargıdaki FETÖ'cülerin temizlenmesinin gerekliliği konusundaki çarpıcı örnek özelliği taşıyor. Üçüncü boyutuysa FETÖ irtibat ve iltisakı olanların göreve iadeleriyle ilgili Danıştay'ın verdiği kararlar. Ben de son yazımda bu konuya değinmiştim. Tartışmalar üzerine Danıştay tarafından da Anadolu Ajansı'na bir açıklama yapıldı. Danıştay'dan üç yüz yirmi üç kişiye iade kararı. Biliyorsunuz on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Hakimler ve Savcılar Kurulu kararıyla meslekten çıkarılan hakim ve savcıların itirazları ilk derece mahkeme sıfatıyla Danıştay beşinci Dairesi'nde görüşülüyor. Danıştay beşinci Dairesi'nde beş bin yüz on iki dava açıldı. Bunların dört bin yedi yüz seksen sekizi karara bağlanırken üç yüz yirmi dört dava ise karar verilmek üzere sıra bekliyor. Karara bağlanan dört bin yedi yüz seksen sekiz dosyanın dört bin iki yüz kırk altısında dava esastan reddedildi. elli bir dava dilekçesi reddedilirken on bir davanın süre aşımı yönünden reddine karar verildi. Danıştay'ın açıklamasına göre on beş davada karar verilmesine yer olmadığına, yüz yirmi üçünde davanın açılmamış sayılmasına hükmedildi. Özetle ihraç kararları hakkında iptal kararı verilen dosya sayısı ise üç yüz kırk iki iken bunların bazıları mükerrer olduğu için lehine karar verilen kişi sayısı üç yüz yirmi üç olarak açıklandı. Ancak iptal kararı verilen dosyalar henüz esastan kesinleşmedi. Devlet alarma geçti. Hakimler ve Savcılar Kurulu iade kararı çıkanların tamamıyla ilgili olarak Danıştay İdari Dava Daireleri Genel Kurulu'na başvuru yapılarak temyiz edildi. Edin, edindiğim son bilgi şu. Adalet Bakanlığı H S K konuyla yakından ilgileniyor. Danıştay Dava Daireleri Genel Kurulu temyiz aşamasına gelen tüm dosyaları titizlikle yeniden inceleyecek. Ayrıca birinci derece mahkeme olan Danıştay beşinci Dairesi halen elinde görülmekte olan üç yüz yirmi dört kişiyle ilgili dosyada bir hata yapılmaması için ilgili tüm kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapacak.
Çünkü karda yürüyüp izini belli etmeyen kriptolarla mücadele, Türkiye için en önemli milli güvenlik meselesidir.